Herkese merhaba arkadaşlar. Baran, Cihan'ın yurt dışına gitmesini istemiyordu. Bu nedenle Baran hem Cihan'ın hem de Dilan'ın kalbini kırdı. Nihayet Dilan, Baran'ın Cihan'ı anlamasını sağladı. Baran, Cihan'ın Amerika'ya gitmesine ve hayallerini gerçekleştirmesine izin verdi. Bu arada arkadaşlar ek bir bilgi vereyim. Cihan karakterinin şimdilik gitmesinin nedeni oyuncunun bir internet dizisinde rol alacağından kaynaklanıyor. Yani Cihan günün birinde tekrar dönecek. Baran için Cihan'dan ayrılmak zor olacak. Baran daha sonra bu süreçte Dilan'ı çok üzdüğü için Dilan'a hediye alarak kendini affettirmek isteyecek. Baran hem Dilan için çok iyi bir eş hem de Cihan ve Fırat için gerçekten çok iyi bir ağabey. Baran'ı sevenler, Baran'ı destekleyenler Baran için yoruma kalp emojisi koymayı unutmasın lütfen. Baran, Dilan'ı mutlu etmek istiyor. Dilan Baran ile birlikte Berivan teyzeyi ziyaret etmek isteyecek. Hasan, Baran ve Dilan'ın geziye çıkacağını öğrenecek ve Hasan her şeyi Cevahir'e haber verecek. Psikopat Cevahir ne Baran'a ne de Dilan'a zarar vermesin. Hasan'ın yaptıklarını artık Kudret herkese anlatsın ve Hasan yaptıklarının cezasını artık çeksin. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Baran ve Dilan arabalarına binecek ve Berivan teyzenin köyüne doğru yola çıkacak. Psikopat Cevahir, Şahir'le birlikte Baran ve Dilan'ı takip edecek. Cevahir, Baran'ın babalık duygusunu tatmasına izin vermeyeceğini söylüyor. Psikopat Cevahir, Baran'ı öldürmek ve minik Miran Karabey'i babası olmadan büyümesini istiyor. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.